Selam kızlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet kızlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Herkese sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum. Bizi sorarsanız, beni sorarsanız ben de iyiyim. Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Her zamanki gibi, her ev hanımının yaptığı gibi her gün çamaşır, bulaşık, yemek, onlarla vakit geçiriyoruz. Biraz eşimle yürüyüş yaptık bugün. Hava biraz güzeldi. Yani hemen apartmanın yakınında, yani uzaklara gitmedik. Tabii ki yasaklar olduğu için. Evet, öyle her zamanki gibi günlerimiz geçiyor. Böyle yine sizinle video paylaşmak istedim. Evet, videolarım kızlar bazıları gerçekten güzel izleniyor. İzleniyor ama abone sayım az. Bilmiyorum yani işte abone sayım az olduğu için de yani böyle devam etmek de olmuyor. Yani boş boşuna. Daha önce biz gelinimle başlamıştık. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. O zaman hani 200 falan vardı. Bazı arkadaşlarımıza falan söylemiştik. Onlar abone şey yapmışlardı arkadaşlarına. Ama şimdi de çok fazla kimseye de söyleyemiyorum. Biraz ben çekingen böyle bir. Şimdi tek kendim çekiyorum artık videolarımı. Gelinim hani bebeği falan olduğu için fazla uğraşamıyor. Kendim hani yaptığım el işlerimi falan çekmeye çalışıyorum. İşte hani insan abone olmayınca da böyle boş boşuna uğraşıyormuş gibi oluyor. Hani boşa emek veriyormuşum gibi oluyor. Hani işte arkadaşlar böyle siz de arkadaşlarınıza falan söylerseniz, abone yaparsanız çok memnun olurum. Çünkü 1000 abone yapmak gerekiyormuş. Ben de daha çok başındayım. Çok aslında ben bunu bayağı bir yani 9-10 aydır yapıyorum, çekiyorum videolarımı. Ama işte abone yapamadım. O yüzden 1000 abone olmayınca da biraz bu işler zor oluyor. 1000 abone olması gerekiyormuş. 4000 saat izlenmesi gerekiyormuş. İşte öyle kızlar. Bilmiyorum nasıl olacak. Çok da seviyorum böyle video çekip atmayı. Güzel işte izlenebilecek videolar atmayı. Tabii ki çok gençlere hitap etmeyebilir ama böyle işte hani bizim yaşlarımıza göre bir şeyler paylaşmayı seviyorum. Elimden geldiği kadarıyla. Sizlerden <laughs> böyle inşallah böyle arkadaşlarınızı abone ederseniz çok memnun olurum, çok sevinirim. Bana destek olursanız sevinirim. Gerçekten video çekmeyi seviyorum.
Diyorum, tam diyorum kendime göre iş bulmuştum ama diyorum. Bir de şimdi vergi veriyorlar. Hani böyle herkes vergi çıktı bu YouTube'dan dolayı. Tabii ki herkes vergisini versin. İşte ben daha başındayım ya. <laughs> Şimdiden diyorum ben hiçbir şey başaramayacağım galiba diyorum. Yani insan da böyle hevesleniyor yani bir iş yapınca. Yani bir işe başlayınca başarılı olmak istiyor yani insan. Yani sizlerden desteğinizi bekliyorum. Ben böyle çok yakınlarıma da hani çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Böyle biraz hani çekingen bir insanım. Yani düşünün şu an işte 50-60 kişi falan abonem, Allah razı olsun, sağ olsunlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yani bir kişi diyorum yani en azından 5 arkadaşına söylese, abone olması için rica etse benim için çok faydalı olur. Yani çok memnun olurum, çok sevinirim yardımcı olursanız, destek olursanız. Hem bırakmak istiyorum hem böyle seviyorum paylaşmayı, güzel videolar çekmeyi, böyle yararlı bir şeyler çekmeyi. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hepinize çok çok, çok teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim bugünkü, yani dünkü videomun devamı da olsa yine de böyle paylaşmak istedim. Dün söylemiştim hani küçük sepet yapacağım diye. Bunu da böyle küçük sepet yapıyorum. Bitiriyorum şu an. Yine aynı devam ediyorum. Yaptığımız dolgunun içine tığımızı batırıyoruz kızlar. Öyle çekiyoruz. Böyle batırıyoruz içine. Çekiyoruz. Dün de bahsettiğim gibi böyle şöyle aralara değil, bu dolgunun ortasına batıyoruz ki şekil, model vermek için. Böyle şimdi sonuna geliyorum. Nasıl olduğunu sizlerle de paylaşmak istedim. Yani bu işler gerçekten zor kızlar. Hani bir iş yaparken insanın çok desteğe ihtiyacı oluyor. Çok hoş oluyor. Şimdi şunu da içine alacağım. Şu ipi içine alalım.
Çoğu videolarımı sildim. Acaba neden olmuyor? Acaba neden abonelerim olmuyor? Hani kanalımın ismini değiştirdim. Bazı videoları sildim. Ondan mı olmuyor? Bundan mı olmuyor? Biraz böyle hani editlemeyi falan öğrenmeye çalışıyorum. Böyle elimden geldiği kadarıyla kızlar, bilmiyorum yani ne olacak. Şimdi üzülmüyorum desem yalan olur. Üzülüyorum yani, insan bir şeyler yapıyor ama çok mu diyorum kötü şeyler yapıyorum kendi kendime. Bayağı bir düşünüyorum yani. Şimdi evet, şimdi şu fazlalığı keselim. Şimdi öbür sepetimdeki gibi kızlar. Bunu ben güzelce şöyle şey yapacağım. Şöyle yapayım. Şuradan başlayayım. Tığımla böyle çekeceğim. Aralarına yerleştireceğim bu kurdelamızı. Çengelli iğneyle de yapabilirsiniz ama tığla da kolay olur. Bir içinden bir dışından böyle çekerek. Şimdi deniz kabuklarından yapıyorum bir şeyler. Böyle daha çok hani güzel şeyler yapmak isterim. Hani sizler için böyle. Ama işte böyle çok da fazla izlenmediği için yani destek görmediğim için de gerçekten bu hani deniz kabukları uğraşmak da zor kızlar. Onu tek tek topluyorsunuz, yıkıyorsunuz, kurutuyorsunuz. Böyle her gün hani o kadar çok hani kumu falan oluyor ki o kumları uğraşıyorsunuz çıkartmak için. Defalarca yıkıyorsunuz. Yani gerçekten zor. Hani deniz kabuğu deyip geçmeyin. Hani zor yani. Emeksiz bir şey olmuyor. Mutlaka emek vermek gerekiyor. Yani şu küçücük yaptığımız böyle el işi bile emeksiz olmuyor yani.
Ben diyorum bazen hani çok mu kötü şeyler yapıyorum diyorum. Hani bilenler olur, bilmeyenler olur. Hani bilmeyenler belki izleyebilir. Ufacık bir fikir edinebilir yaptıklarımızdan. Böyle şimdi az kaldı. Yani tam anlamıyla hep aynı örnek anlamında değil de yani böyle hani yapılış şekli olabilir, renk olabilir. Yani ufacık da olsa böyle bir şey bilgi hani yararlanma olabilir. Herkesin yapışı farklıdır. Şimdi öne az kaldı. Hemen öne alacağım. Şimdi uçlarına boncuk takacağım. Yine o elbisenin boncuklarıydı onlar da. Oo, evet. Bayağı da olmuş kızlar. Saatim gelmiş. <laughs> Dakikam dolmuş. Ne çabuk doluyor kızlar ya. Evet. Hemen boncukları takayım. Çabucak saat geçiveriyor hemen. Acele edince de insan <laughs> şöyle şey yapıyor. Telaş yapınca. Derler ya eli ayağına dolanıyor diye. Böyle sizinle hem sohbet etmek istedim. Hem böyle paylaşmak istedim. Yani bilmiyorum, düşünüyorum yani. Bıraksam mı bırakmasam mı diye. Ama böyle bazen içimden de şey, yani böyle güzel videoları paylaşmak hoşuma gidiyor. Evet. Uçlarını keselim. Şöyle. Şunları atalım şöyle. Evet, çok tatlış sepetimiz oldu. Teyzeleri, ablaları çok tatlış oldu, çok. Çok güzel oldu, bilmiyorum yani. Telefondan güzel görünüyor mu? Ama çok hoş oldu. Hani içine küçük küçük böyle ıvır zıvır bir şeyler atılabilir.
Hani böyle el altında böyle bulunması, insanın hemen yakınında bulunması böyle güzel bir şey. Hani çok güzel oldu, çok hoş oldu. Hani düşünün yani eski giymediğiniz kıyafetlerinizi böyle değerlendirebilirsiniz. Elinizde bir kurdele olabilir, boncuk olabilir, başka boncuklar olabilir. Yani değerlendirebilirsiniz. Bence atmaktansa böyle değerlendirmek daha güzel bir şey. Çok hoş oldu. Evet, şimdi bu yavrusu oldu. Dün yaptığım sepetimizin şöyle bu da yavrusu olmuş oldu. <laughs> Şöyle. Böyle dünkü yaptığım sepetimiz. Böyle. Kızımın elbisesiydi işte, söylemiştim dünkü videomda da. Kızım dedim beğenirsen götürürsün dedim. Senin elbisenden yaptım dedim böyle. Bunu da içine koyalım. Yavrusu oldu. Böyle. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim şimdiden desteğiniz için. Çok sağ olun. Hoşça kalın.